Evet sevgili gönül dostları, Sayım Azmaz kardeşimin mekanında bir araya gelerek onun bu gönül sofrasında beraber yedik içtik. Amaç elbette ki dost ziyareti ama Sayım kardeşimin rahatsızlığını duyduk. Gönül dostları olarak kendisine bir geçmiş olsuna geldik. Ee, umuyorum doktorun tedavi edemediği birçok derdi tedavi eden bu güzel sazlar ve sözlerle e, gerekli tedavi yapmışızdır. Umarım tez zamanda hiçbir şey kalmamış olur.
Baklayı gönderir.
Rabbim, Rabbim bir daha ne sana ne bir başka dosta böyle bir rahatsızlık göstermesin inşallah.
Amin.
Arkadaşlarım adına geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah sana uzun ömürler versin.
Amin. Ben de gönül dolusu muhabbetlerimle sizlere saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hakikaten gönlümüz, yüreğimiz şad oldu bugün. Güzel türkülerle, sohbetlerle ne dert kaldı, ne tasa kaldı. Dünya ile ilişkimizi kestik. Ötelerden öteyi konuştuk.
Evet.
Muhabbet keyif verdi. Ne doktorun tedavisi, ne bilmem ne, işte dost ziyareti, dost sohbeti her şeyin üstünde.
Bir dost bir dost yeter, ben bunu biliyor musun sen?
Onun için bir fon müziği verirsen hemen akabinde şu Aşık Peymani'nin dünya ile ilgili söylediği şiiri ben çok arzu ediyorum. Medeni kardeş bir ufak bir fon ver de bunu bir arkasından bağlayayım. Olur mu Vahit Hocam?
Olur.
Dünya. Kim demiş ebedi sende kalırım? Bugün geliş, yarın göçümüş dünya. O alem, bu alem, ileriki alem. Hesap ettim meğer boşmuş dünya. Geldik gideceğiz koparcasına, gönülsüz elveda edercesine. Seni sevmek, seni sevmek günah taparcasına, büsbütün terk etmek, büsbütün terk etmek suçmuş dünya. Hayat gam ocağı, ömür semaver, birlik aleminden verirler haber. Cennetten nefs ile çıktık beraber, söyle senin yaşın kaçımış dünya.
Oo, o. Derdimi demeye gittim hekime. Bilemedi dava açtım hakime. Bahane feleğe, bahane feleğe kabahat kime? Kaderle savaşmak gücümüş dünya. Ey Feymani, ey Feymani, gözlerine nem sürsen, kirli yuh, kirli ruh yıkanmaz. Ak zemzem sürsen, beylik etsen, sefa sürsen, dem sürsen, düşünürsen hepsi, düşünürsen hepsi hiç imiş dünya. Hiç imiş dünya.